Geleceğim. Sen aşık mısın? Evet. Açıl o zaman. Seviyorum da çıkarsın ha. Yok, ben yapamam öyle. Niye? Daha önce hiç aşık olmadın mı? Oldum, oldum. Kime? Ayıp olurdu. <laughs> ya sen ne kadar komik misin ya? <laughs> e peki şimdi aşkından habersiz kızımız kim? Bilceği hadi bende kalsın. Oldu. İyi tamam kalsın. Bu sefer kaçın bekleyeceksin. Allah. platonik aşk olmaz ki yani insanın içini kemirir. Yok, ben öyle seviyorum. Hesapsız, kitapsız, Gül. beklentisiz. Böyle küçük şeylerden mutlu oluyorsun böyle olunca. Bir gülse mesela, acaba bana mı güldü diyorsun? O ihtimali bile seviyorsun. Hem uzaktan sevmek iyidir. Hayal kırıklığı Ayrılık yok Hem Metin Ersan abimiz ne de güzel yazmış Sevmek zamanında Ben seni değil Resmini tanıyorum Belki sen benim bütün güzel düşüncelerimi yıkarsın Ben seni seviyorsam Bundan sana ne diyorsun Benim yerim çok uzakta Dualarla yaşıyorum Şarkılara duydum seren Çilelere göz gelen Şarkılara duygu seren Çilelere göz gelen